Ey benim sevgili evlatlarım! Kanal Balls ile İftara Doğru programına yeniden hoş gelmişsiniz. Vaktimiz azdır. O yüzden ilk soru ile başlayalım.
İşimde Allah, dilimde Allah.
Evladım, ben iftarda kimseyi dövmem. Sıradaki soruya geçelim.
Zikrimde Allah, fikrimde Allah.
Evladım, ezanın çalmasını bekleyeceksin. Sıradaki soruya geçelim.
Aklımda Allah, aşkımda Allah.
Ne yapayım?
Evladım, böyle diyeceksin.
Senin ananın Merzifon eşeğini sokayım o çocuğu.
Sıradaki soruya geçelim.
Aslımda Allah, kanımda Allah.
Evladım, rüyada yediysen bozulmazdır. Ama gerçekte yediysen bozulur. Sıradaki soruya geçelim.
Lan seni kantara koyar, kantarın öbür başına seni.
Evladım, ağızdan yediysen güzelim oruç gitti. Sıradaki soruya geçelim.
Çıkın mı?
Yok evladım, bozulmazdır. Sıradaki soruya geçelim.
Allah beni bir kuş edecek, sana bir tokatacağım.
Ananın kaldığı odaya girerim lan.
Evladım, direkt Rusya'yı da yeseydin. Yok evladım, rüyada yiyilen hiçbir şey orucunu etkilemezdir. Ence son soruya geçelim.
Annen kendini astı.
Hayır evladım, gerçekten unuttuysan bozulmazdır. Sorular bu kadardı evlatlarım. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim.
Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah.